Merhaba arkadaşlar. Bir dakika bir bilgi serimize devam ediyoruz. yüz onu aşkın videomuz var. Oynatma listelerinden bir dakika bir bilgi serimize bakabilir. Oradan yine faydalanabilirsiniz. Bunun yanında ben anlatıma geçmeden şunu söylüyorum arkadaşlar. Bir öğrenci bile bizim için değerlidir. Ki bazı arkadaşların yaptığı yorumlar var. Ki o yorumlar nedir? İşte e, bu kadar iyi şeyler yapmanıza rağmen takipçi sayınız az. Biz takipçi olarak değil, öğrenci olarak olaya bakıyoruz ve e, bir kişi bile olsa biz paylaşımlara devam ediyoruz. Yani burada amacımız yararlı, faydalı olmak. Tabii bunun dışında ne kadar kişiye ulaşırsak bizim için o kadar iyi arkadaşlar. Çünkü faydalı olacağımız kişilerin sayısı artarsa bize bu motivasyon, moral oluyor. Ki ben bu kanalı ilk olarak iki bin on üç yılında açmıştım. Daha sonra paylaşımlar yaptım, bir ara ara verdim. Daha sonra yine geçtiğimiz dönemde özellikle Mart ayı itibariyle yavaş yavaş başladım. Mart'ın üçüncü haftası ya dördüncü haftası sonuna doğru. O dönemde bin üç yüz kişi vardı. E, tabii o kadar kişiye faydalı oluyorduk ki ben e, yine paylaşımlara başladım. on kişi yirmi kişi fark etmez izleyen oldu ve şu an on iki bini aşkın bir öğrenci sayımız var. Bana bu şekilde yetiyor. Yani ben on kişi de izlese, on beş kişi de izlese ben paylaşmaya devam edeceğim. Yani bu kısımda bazılarına dert oluyor tabii. Neden dert oluyor? Beni düşündükleri için, onların da tabii suçu yok. Evet, tekrarlıyorum arkadaşlar. Bizim için burada e, takipçi değil, öğrenciler var. Yani bu öğrencilere faydalı oldukça ben daha fazla şeyler atmaya başlıyorum, çalışıyorum. Tabii e, yine tek e, uğraşımız bu değil. E, onun için hani beni destekleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Ama dediğim gibi ben şu an hani e, takipçi arttırma derdinde değilim. Onu başta söyleyeyim. Sadece faydalı olacağım kişilerin daha fazla olmasını isteyen biriyim. Bunu da dikkate alırsanız, yorumlarınızı ona göre yaparsanız benim için iyi olur. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Şimdi bu e, bir dakika bir bilgi serimize devam edelim. Evet, Türkiye'de volkanik faaliyetlere baktığımızda volkanların dağılışında özellikle üç farklı volkanizma kuşağından birisi olan Akdeniz Havzası'nda yer almakta. Günümüzde aktif volkanın bulunmadığı Türkiye'de kayıtlara geçen en son faaliyet Nemrut volkanına aittir. Ağrı, Tendürek, Erciyes, Hasandağı volkanlarında tarihi çağlarda faaliyetlerini sürdürdüğüne dair bulgular mevcuttur. Ayrıca Manisa Kula çevresindeki Türkiye'nin en genç volkanları bulunuyor. Buraya yanık ülke adı da veriliyor. Tespit edilen ayak izleri yine Anadolu'daki ilk insan ayak izleri arasında e, dikkate alınabilir. Volkanik patlamasından kaçan insanların özellikle burada olduğu e, varsayılmış. Bu durum yakın zamana kadar ülkemizde volkanik faaliyetlerin gerçekleştiğine başka bir kanıttır arkadaşlar. Bunun yanında Türkiye'deki volkanik alanlar içerisinde dağlara baktığımızda Kula volkanları Ege'de, Karadağ, Karacadağ, Hasanlı, Melendiz, Erciyes İç Anadolu'da. Bunun yanında Karacadağ Türkiye'nin yayılış alanı en geniş olan volkanı Güneydoğu Anadolu'da. Nemrut, Süphan, Tendürek, Büyük ve Küçük Ağrı volkanlarını da burada görüyoruz.
Bunun yanında özellikle deniz altında Nisyros ve Santorini olarak da bazı volkanik alanların söz konusu olduğunu söylemek mümkündür. Ki Kula volkanları kül konileri şeklinde dikkate alınıyor. Karacadağ kalkan şeklinde, diğerleri ise tabakalı volkanlar arasında değerlendiriliyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Başta biraz bir şeyler söyledik. Ona dair olarak da tabii yorumlarınızı esirgemeyin. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar.